Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ya Ebru, seni biraz köşeye bırakalım. Biz Cedi Osman'la biraz konuşalım.
Evet, bana gelecek soru belli zaten, o yüzden
Nasıl Cedi? <laughs>
Teşekkürler, sağ olun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun? Ebru Hanım'ı görüyoruz. Hep soruyoruz da seni göremiyoruz.
İyi biz de. Her şey yolunda. İşte bir, bir ay kadar oldu Amerika'dan döneli. E, sezonu bitirdik. Şimdi biraz dinlenme sürecimiz var. Sonra tekrardan sezona başlayacağız hazırlanmaya.
Ne güzel. Türkiye'de futbol nasıl buluyorsun? Basketbolu mesela.
Yani çok güzel <laughs> buluyorum açıkçası. Yani sonuçta e, dün de e, Galatasaray şampiyon oldu. O zaman bütün Galatasaraylıları tebrik ederim gerçekten.
Çok güzel.
Ee, onun haricinde de Türk basketbolunda görüyorsunuz. Sonuçta Fenerbahçe de bu sene Final Four'daydı. Ee, yani biz her sene orada Anadolu Efes olsun, Fenerbahçe olsun, her zaman e, en yüksek seviyelerde oynamaya çalışıyorlar. Bu gerçekten herkes için çok e, gurur verici bir olay. O yüzden bu sene de e, maalesef hani dördüncü oldular ama e, gerçekten çok başarılı bir sezon geçirdiler şu ana kadar.
Sen hangi takımlısın?
Ben ben e, ben valla yani şöyle ben e, küçüklüğümden beri ya biz daha Bosna Hersek'ten e, orada yaşarken bile hep Galatasaray'a karşı bir sempatimiz vardı.
Türkiye'de.
O yüzden e, ben her zaman e, Galatasaraylı oldum. Ama e, bu tabii demek değildir ki yani Fenerbahçe'yi sallıyorum yani bir basketbol maçında veya Avrupa Ligi maçında desteklemiyorum demek değildir. E, biz her zaman Türk takımlarının yanındayız.
Ne güzel. Peki e, Türkiye'den bir teklif gelse ya da Türkiye'de, Türkiye'de basketbol oynamak istesen hangi takım olurdu bu?
Yani şu an zaten öyle bir düşüncem yok. E, çünkü benim
Ha, oldu ki diyelim. Ben hani örnek.
E şimdi oyuna geldik ama sen biraz spor muhabiri gibi.
yani şu an <laughs> gerçekten öyle spordan gibi.
<laughs> Bence.
Yani e,
Hayır, biz seni Türkiye'ye döndermek için uğraşıyoruz burada.
Evet.
<laughs>
e, yani şu anda zaten dediğim gibi yani öyle bir öyle bir planım yok. E, zaten uzun seneler N B A'de e, kalma gibi hedefim var. E, şu anda onu gerçekleştiriyorum. E, zamanı gelince göreceğiz artık.
Kendisi olsun diye biraz Ebru Hanım'la dedikodu yapalım biz.
Tabii.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler. Nasıl? Ya oyunu sorayım. Güzel bir oyun. Heyecanlandım ben sizi görünce. Güzel bir oyun.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Türkiye'de bir ilk.
Daha henüz izlemedik biz de ama çok merak ediyorum ve e, arka planında duyduğum şeylerden de gerçekten güzel bir şey ortaya çıktığına inanıyorum. E, onu izlemeye geldik. Bizim için de beraber tiyatroya çok fazla gidemiyoruz tabii böyle sürekli ülkeler arası gitmekten. O yüzden bizim için de güzel bir akşam olacak diye
Her maçta yanında mısın? Hiç yalnız bırakmıyor musun?
Yani orada olduğum zamanlar gidiyorum. Her maça gitmeye çalışıyorum.
Sen nasılsın? Neler yapıyorsun onun dışında? Oyunun dışında?
Ee, güzel gidiyor. Şu an işte görüşmeler var. Şöyle bir iki planlarımız var. İşte karar aşamalarındayız gibi bir durum var. Şu an için çok fazla bir şey söyleyemiyorum ama güzel gidiyor yani her şey.
Dijitale mi olacak yoksa televizyon mu yoksa sinema mı?
İşte bakalım bunu bilmem. <laughs> Ha, sana ne lazım?
<laughs>
<laughs> Neresi olsun?
Bize hepsi lazım. Biz seni ekranda görmek istiyoruz açıkçası.
Teşekkür ederim. Yani ben de istiyorum. Ee, sıcak olduğum bir şey olduğu zaman zaten yakın zamanda da öyle bir şey olursa duyarsınız.
Peki böyle oynamam dediğin bir rol var mı?
Hmm, yani iç temel motivasyonunun güzel ol, olan, e, temel motivasyonunun güzel olan, e, anlatabileceğimiz duyguları olan, e, hedefleri olan bir işte her karakteri oynarım. Onun için oynamam diyeceğim bir karakter yok tabii ki ama bu e, proje bazında değerlendirilebilecek bir şey. Şu an ne söylesem yalan olur yani.
Siz nasıl buluyorsunuz Ebru Hanım'ın oyunculuğunu?
Sence nasıl buluyorum?
Çok iyi.
<laughs> Yani e, yani gerçekten yok
Sen bize bir soru soracağız bugün öyle.
Ben beğeniyorum açıkçası.
yok. Yok ya tabii ki ben de e, ben de çok beğeniyorum yani o yüzden e, zaten normalde çok fazla gerçekten e, dizi izleyen biri değilim ama tabii e, Ebru'nun dizisi olunca tabii ki konu eşim olunca yani
Konu eşim olunca.
Türküsü falan olur.
böyle tam direkt böyle yani Amerika saatine o öğlen on ikideyse yani hemen ekran başına geçip oradan takip ediyorum. Kaçırmamaya çalışıyorum tabii ki de.
Peki kim romantik?
Sen <laughs> ilişki testine döndürüyor.
Ya, <laughs> gerçekten bir an kendimi öyle hissettim.
Peki siz ne?
Ee, yani ikimiz de aslında evet yani.
Ee, eşit dengeli diyelim, güzel diyelim.
<laughs>
Çok teşekkür edelim artık sana.
Peki son olarak geçtiğimiz günlerde Cannes Film Festivali'ndeydik. Türkiye'yi temsil ettik orada. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
E, ben Türkiye'den insanlar gidip bizi temsil ettikleri zaman kadın erkek çok mutlu oluyorum. E, ve bir şey, bir takım anlaşmalarla birlikte oraya gidip hani o kırmızı halıda ülkesini temsil eden e, herkese hani başarıdan ya da güzel dileklerden başka dileyeceğim ya da söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Bazı yapılan yorumlar vardı. Kötü yorumlar. Bunları gördün mü?
E, evet gördüm ama bu da benim yorum yapacağım bir alan değil. Benim içinde olmadığım bir durum.
Hani yapılmaması mı gerek yani yapılması mı gerekiyor? Sonuçta biz orada Türkiye temsil ederek gidiyoruz.
Yani ben, ben işte yapılan bazı yorumlar var. Ben yorum yapmayı tercih etmiyorum.
<laughs> Peki teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Bay bay.
Kolay gelsin.
Bay bay.